Dünyada en sık görülen 4. kanser türü olan rahim ağzı kanseri Türkiye'de 9. sırada yer alıyor. Bu kanser türüyle ilgili Düzce Sağlıklı Hayat Merkezi'nden sorumlu hekim Doktor Rabia Nurullahzade Öncü Haber ekibinin sorularını yanıtladı. Doktor Nurullahzade, rahim ağzı kanserinin erken teşhis edildiğinde %100 tedavi edilebilir bir tür olduğunu belirtti.
Ben Doktor Rabia Nurullahzade. Şu an Düzce Merkez Sağlıklı Hayat Merkezi'nin sorumlu hekimiyim. Sağlıklı Hayat Merkezimizde halkımız için birçok ücretsiz uygulama mevcut aslında. Ama bugün serviks kanseri farkındalık ayı olması hasebiyle birazcık daha HPV'den bahsedeceğiz. KETEM, Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi demek. KETEM olarak ücretsiz olarak halkımıza kanser taramaları yapıyoruz. Bu kanser taramalarına rahim ağzı kanseri, meme kanseri ve bağırsak kanseri dahil Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu tarama yaptığımızda en çok fayda sağladığımız kanser türleri bunlar. Dünya standartlarına uygun bir şekilde Türkiye'de de bunları ücretsiz olarak taramalarını yapıyoruz. Özellikle rahim ağzı kanseri 30 ve 65 yaş arasında kadınlarımıza öneriyoruz HPV taramasını 5 yılda bir yapılıyor. Meme kanseri için 40 ve 69 yaş arasında 2 yılda bir mamografi çekimlerimiz yapılıyor. Bağırsak kanseri taraması için de 50 ve 70 yaş arasında hem erkek hem kadınlarımıza gaitada gizli kan testi yapılıyor. Bunu ketemlerde yaptırabileceğiniz gibi aile sağlığı merkezlerinde, sağlık ocaklarınızda da hekimlerinize sorarak orada kit bulunması durumuna göre yaptırılabilir ya da aile sağlığı merkezlerindeki yine aile hekimleri bize yönlendirme yapabilirler.
Düzce'de ilçe ilçe gezerek vatandaşlara ücretsiz kanser tarama hizmeti veren, gezici sağlık aracından bahseden Nurullahzade şunları söyledi.
Düzce özelinde şöyle güzel bir uygulamamız var. Bizim mamografi tırımız var. Daha doğrusu bir gezici sağlık aracı. İçerisinde mamografi cihazımız da bulunmakta. Bu Türkiye'de çok az sayıda var ve Düzce'de de var. Biz bu mamografi bulunan tırla birlikte ilçelerin ve gerekirse beldelerin taramalarını da yapıyoruz. Çünkü ilçelerimizde mamografi cihazlarımız yok. En azından oradaki hastalarımız merkeze kadar yorulmasınlar diye ilçelere de bir mamografi hizmeti sağlamaktayız. Yine HPV ve GGK ASM'lerde ve diğer ilçelerdeki toplum sağlığı merkezlerinde, sağlıklı hayat merkezlerinde de yapılabiliyor.
Rahim ağzı kanseri konusunda bilgilendirmelerde bulunan Doktor Rabia Nurullahzade şunları söyledi.
Rahim ağzı kanseri genelde HPV virüsünün yol açtığı kanserlerdir. Dünyada her 6 kanserden birine böyle enfeksiyöz nedenler yol açar. Yani hepatit B'nin karaciğer kanserine yol açması gibi HPV virüsü de aslında bir virüstür. Yani nasıl ki bir grip virüs, o da onun gibi bir virüs. De bulaştığında rahim ağzı hücrelerinde farklılaşma, dejenerasyon yaparak kansere yol açabiliyor. Özellikle tip 16 ve tip 18 tipleri kanserleşmeye yol açabiliyor. HPV kanserinin %70'inden sorumlular. Ama bu demek değil ki HPV pozitif hastalarımız direkt kanser olacak. Hayır, böyle bir şey yok. Genelde HPV pozitif hastaların %1-2'si kansere dönüşüyor. Nasıl belirtiler verebilir? Mesela kadınlarda ara kanamalar ya da cinsel ilişki sonrası kanamalar yapabilir. Siğil benzeri görüntüler olabilir yine genital bölgede ya da makat bölgesinde. Ama Çoğu zaman belirti de vermeyebiliyor. O yüzden 30 ve 65 yaş arasındaki kadınlarımıza her 5 yılda bir bu testi yaptırmasını önemsiyoruz. Rahim ağzı kanseri erken teşhis edildiğinde %100 tedavi edilebilen bir hastalık ve aşısı olan tek kanser. Aşısı olan, erken teşhis edildiğinde %100 tedavi edilebilen, aynı zamanda nedeni tamamen aydınlatılmış bir kanser olduğu için biz erken evrede yakaladığımız hastalarımızda açıkçası hiç korkmuyoruz. Türkiye'de de HPV testleri sayesinde rahim ağzı kanserlerinin %50'si erken evrede yakalanıyor.
Rahim ağzı kanseri ile ilgili kadınlara çağrıda bulunan Nurullahzade şu ifadeleri kullandı.
Kadınlarımıza şunu söyleyelim. Lütfen böyle bir sıkıntı yaşarsanız utanmayın. Emin olun doktorlar olarak, sağlıkçılar olarak kimsenin ayıbını ortaya çıkarmak için burada değiliz. Biz önemli olan sizin hastalığınız varsa bunu erkenden teşhis edebilmemiz. Böyle bir durumda lütfen sağlık çalışanlarına bize başvurabilirsiniz. Bir de Sağlıklı Hayat Merkezi ile ilgili birkaç bir şey söyleyelim. Çünkü halkımız çok bilmiyor. Bizde ücretsiz psikolog, ücretsiz fizyoterapist, ücretsiz çocuk gelişimi uzmanı, sosyal çalışmacılarımız, diyetisyenimiz hepsi mevcut. Herhangi bir durumda telefon numaramızı arayarak randevularını oluşturup bu hizmetlerden halkımız faydalanabilir.
Rahim ağzı kanseri ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nün istatistiksel çalışmalarından bahseden Nurullahzade şöyle konuştu.
HPV aşısını HPV pozitif hastalar dahil her yaşta yapabiliyoruz. Ama Dünya Sağlık Örgütü en çok 9 ve 13 yaş arasında aşılamayı öneriyor. 9-13 yaş arasında kız çocuklarının %90'ı aşılanırsa ve 35-45 yaş arasındaki kadınlarımızın da %70'i taranırsa bu hastalığın %90 oranında ortadan kalkacağına dair istatistiksel bir çalışma var. Hatta 2050'ye kadar serviks kanserini tamamen eradike etmek istiyoruz. Yani tamamen nasıl ki çiçek hastalığı artık görülmüyor, onun gibi kaldırmak istiyoruz. Aşılanma şu an devlette ücretsiz olarak yok ne yazık ki ama ücretsiz olmasına dair çalışmalar var. Şu anda özel olarak aşıyı eczaneden alıp herhangi bir sağlık kuruluşuna yaptırabiliriz.